Yani mantara karşı bulunmaz bir nimet. Ayak parmakları arasındaki mantar, genital bölge mantarlarına karşı aynı safa, yani portakal nergizi bulunmaz bir nimet.
Devam ediyor hocam.
Şimdi anlatabildim mi?
Anlat.
Hevesim kursağımda kal.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Yani sevindik. Meğerse bizden önce başkası bulmuş onu.
Hocam bağırsak devam edelim. Deminki sayfaya geçebilir miyiz acaba? Damar iltihabına, geldi hocam. Genel mantar şikayetleri demiştiniz.
Evet.
Bağırsak, mide, ağız, dil ve akciğer mantarlarına, mikrobik sarılığa, yüksek karaciğer enzimlerine karşı diye yazıyor hocam. Damar iltihabına karşı, kan çıbanına, yaşlılık lekelerine, yaraların iyileşme sürecinin de hızlandırılmasına katkısı var.
Evet. Evet.
Bir de kan temizleyici hocam.
Çay olarak içeceksin. Evet. Kan temizleyici derken, evet.
Kürü de gelsin, evet.
Şimdi efendim bu öyle bir nimet ki bu. Yani işte bunların şeyleri de var. Kültür olanları da var. İşte süs bitkisi olarak yetiştirmeye kalkıyorlar. Yanlış, onların bir faydası yok Cemalettin, söyleyelim. Allah'ın ayetlerini değiştirmeyin. Ya bundan daha büyük suç olur mu ya? Allah'ın ayetini değiştiriyorsun ya.
Evet.
Tohumu işte bu bir bitki Allah'ın ayetidir. O zaman sen yap da göreyim bir tane. Hadi bakalım. Gir laboratuvara bir tane tohum üret. Ektiğinde aynı safa çıksın. Yok böyle bir şey yani, olamaz.